Of, canım çok sıkılıyor ya. Ha ha ha. Şu bakkal amcadan yine para çaldım. Ne? Para mı çaldın? Evet, ne olmuş? Hemen parayı bakkal amcaya geri ver. Yo, vermem. Neden? Yürü git yoksa döverim. Bunu sen istedin. Benim özel boncuk atan tabancamla seni mahvedeceğim. Pıt. <laughs> Tamam, veriyorum geri. Yine günü kurtardım. Birazcık daha büyüdüm. Okula başladım. Hey sen, para ver. Çabuk. Vermezsen ağzını burnunu kırarım ha. Ne oluyor ya orada? Tamam lan, bunu sen istedin. Pat pat pat. Dan pat pat. <laughs> Dur şunu bir de ya da dövmeyeyim ya. Eskiden şey yapıyordum. Ben iyi biri olduğum için yumruk vurmak istemiyorum. Adamı tutacağım. Dur. Arkasından. Şöyle. Hop hop tuttum. Ne yapıyorsun? Bırak beni. Öğretmenim öğretmenim gel. Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Hemen biri açıklasın. Hocam, şu haylaz çocuk bizim sınıftaki çocuk dövüyor. Para falan istiyor. Demek öyle he? Onu disipline göndereceğim. Bayağı bir hazırlandım. Bu sınavı kazanırsam polis olacağım. Sınava başladım. Tamam. Bu ne biçim sorular ya? Çok zor. Dur yapayım. Yapıyorum. Of. Kaç saat sürdü ya? Bu deneme sınavı ne kadar uzunmuş. Son dokunuşu da yaptım. Tamam. Hocam ben bitirdim. Tamam oğlum. Şimdi kontrol edilecek. Tamam hocam, ben evime gidiyorum. Tamam. Of, kaç gün oldu ya. Şimdi sonuçlar belli olacak. Çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt atıyor ya. Evet, sonuçları okuyorum. Mehmet 80. Ali 70. Suna 40. Emir 95 ve Kaan 100.
Oley be, 100 almışım. Yes, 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 yes. Evet evlat, bugün işindeki ilk günün. Hız sınırını geçenlere ceza yazacaksın. Tamam. Çok heyecanlıyım ya, işimdeki ilk günüm. Oy, çok heyecanlıyım. Tamam, bakıyorum şöyle. Tamam, bakayım şöyle. Hey sen durdur arabayı kardeş. Bak. Şurada ne yazıyor? Hız sınırı 80. Sen kaçla gidiyorsun? 120. He, ne olmuş? Burada hızlı gitmenin cezası var. He, kaç lira? 200 lira beyefendi. He, çok azmış. Ve kırmızı ışıkta geçip her şeye çarpıp umursamazmış gibi geçmek 3000 lira. Ne? 3000 lira mı? Of, tamam veriyorum. Al sana 3000 lira, al. Al. Birisini tutukladım. Ama şimdi daha büyük işlere geçtim. Bakayım şöyle. Ne? Lütfen yardım edin. Kızım mı kaçırıldı? Hemen polis arabasına binmeliyim. Konumu atmış. Tamam. Oraya gideceğim. Acil. İşte burası. Tamam. Lütfen olay yerinden çıkın. Lütfen. Yoksa zorla içeriye girmek zorunda kalacağım. Tamam, içeriye giriyorum. Giriyorum. Eller havaya. Tamam, lütfen ateş etmeyin. Yardım edin lütfen. Tık. Çocuk kaçırmanın cezası çok büyüktür. Bunu biliyor musun? Beni takip et. Tamam polis abi, seni takip edeceğim. Tamam. Şimdi annesine haber vereyim. Alo hanımefendi, çocuğunuzu buldum. Oh, çok şükür. Çok teşekkürler. Bir şey değil.
Alo, evimde biri var. Lütfen yardım edin. Tamam, hangi numara? Geldim. Burası olmalı. İçeri giriyorum. Girdim. Acaba adam nerede? Çıkıyorum. Aha. Eller havaya. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sakın yanlış bir hareket yapma. Tık. Tamam, kelepçeledim. Tamam, şunu karakola götüreyim. Ben de dolaşayım şöyle izinde. Kardeşim. Abi. Kim bilir kaç zamandır görüşmüyorduk. Evet kardeşim, seni çok seviyorum. Kaç yıl oldu acaba ya? Evet kardeşim. Ben de polis oldum. Aa, bayağı bir iyi. Acaba kaç yıldır görüşmüyoruz ya? Seni çok özledim ya. Dur bir sarılayım şöyle. Çok özledim ya. Ayrı doğduk zaten. Ayrı kaldık hep. Sen zaten yurda gönderildin. Annem seni gönderdi ya. Hani ben fazla bakamam diye seni yurda gönderdi, beni aldı. Evet kardeşim ya. <laughs> Seni çok özledim ya. Ben de seni. Başka bir gün buluşalım mı? Olur kardeşim. Benim de izinim bitti, dur karakola gideyim. Hoşça kal kardeşim. Hoşça kal abi. Tamam, raporlara bakayım ben de. Dur, telefon çalıyor. Alo? Ne? Katil mi? Beyaz maskeli katil mi? Tamam. Genellikle mezarlıkta mı dolaşıyor? Tamam. Saat gecenin 3 oldu. Hala burada nöbet tutuyorum ya. Adamın gelmesini bekliyorum. O ne be? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ha, o ses de neydi? Kim var orada? Kim var orada? Allah! Eller havaya! Hiç sanmam. Sana 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7.
Bu gitti. Dur şunu gömeyim. Dur şu öldürdüğüm adamı gömmeye devam edeyim. Kardeşimi çok özledim ya. Neyse şurada bir... Ne? Kardeşim! O adam kardeşimi sürüklüyor yerde. Gömecek. Çukur açıyor. İşim bitti. Ne oluyor? Geberteceğim seni. Ah! Kardeşimi gömdüm. Seni unutmayacağım. Üzgünüm kardeşim. O ne yapıyor orada? Benim öldüğümü zannediyor. Aslında ölmedim.